Merhaba değerli takipçiler, değerli arkadaşlar, nasılsınız? Hande Erçel ve Can Yaman Disney Plus dizisinde oynarlar mı? Disney Plus, Amerikan Disney Plus Türkiye'de yayın yapmak için tüm izinleri aldı ve çok az kaldı. Ünlü oyuncularla görüşüyor, bazısıyla anlaştı ve Can Yaman'la da anlaştılar. Hande Erçel'le de anlaşma peşindeler. Hande Erçel 26 milyon takipçisiyle Hollywood yıldızlarından bile daha çok ilgi çekiyor. Daha çok insanlar tarafından hayranlıkla izleniyor ve bu da Disney Plus'ın Hande Erçel'e yönelmesine ve onda ısrar etmesine başlıca etken. Disney Plus'ı yönetenler diyorlar ki bu kadar çok takip edilen, bu kadar çok izlenen bir oyuncu, bu kadar çok sevilen, yurt dışında da bu kadar çok başarıya ulaşmış bir oyuncuyu Disney Plus kendi kontratlı oyuncusu yapmak istiyor ve onunla anlaşmaya çalışıyor. Engin Akyürek ve Aras Bulut İynemli ile anlaştı biliyorsunuz Disney Plus ve onlarla çekeceği projelerde belirlendi. Şimdi Hande Erçel'le Can Yaman'ı buluşturmayı düşünüyorlar. Aynı projede Hande Erçel'le Can Yaman. Can Yaman'la anlaştı Amerikan şirketi Disney Plus. Disney Plus'ın amacı Türkiye'de Netflix'i geçmek ve eğer Can Yaman'la olmazsa Pınar Deniz ve Elçin Sangu ile Hande Erçel'i aynı dizide oynatmaya çalışıyorlar. Bütün bunlara Kerem Bursin nasıl bir tepki verir? Can Yaman'la Hande Erçel'in aynı dizide oynamasını Kerem Bursin kabul eder mi, etmez mi? Biraz sonra o konuyu konuşacağız. Ancak Disney Plus'ın Hande Erçel ısrarı sürüyor. Hande Erçel de zaten yurt dışında kariyer yapmayı çok istiyor biliyorsunuz. Çok arzuluyor ve bunun için de Amerika'ya gidip orada oyunculuğunu geliştirmeyi ve yabancı dili iyice öğrenmeyi planlıyordu. Amerika ayağına geldi. Amerika'nın önemli film şirketlerinden, önemli televizyon dijital platformlarından Disney World, Disney Plus, Disney Dünyası, Disney Yayıncılık Türkiye'de 71 ülkeden sonra 72. ülke olarak Türkiye'de yayın yapacak ve Hande Erçel'le de anlaşmayı çok istiyorlar. Ve onu Türkiye'nin en önde gelen oyuncuları olarak düşündükleri Can Yaman'la, oyuncusu olarak düşündükleri Can Yaman'la aynı projede oynatmayı düşünüyorlar. Peki acaba Kerem Bursin buna ne der? Bu da hayranların kafasında bir soru işareti. Kerem Bursin Can Yaman'ı kıskanır mı, kıskanmaz mı? Sizler ne diyorsunuz? Sizler ne diyorsunuz? Bu konuda sizlerin söyleyeceği çok önemli. Bu arada Kerem Bürsin'in bir dizisi Şili'de oynamıştı. Şili, Güney Amerika'da Türk dizilerini çok yakından takip eden ülkelerden birisi ve Kerem Bürsin'e, Hande Erçel'e, Can Yaman'a, Demet Özdemir'e büyük hayranlık duyuyorlar Şili'deki insanlar. Güneşi Beklerken dizisi orada Mega TV'de oynamıştı Kerem Bürsin'in rol aldığı dizi. Kerem Bürsin'in Şili'deki etkisi o kadar büyük ki onun bir boksörü canlandırdığı Bu Şehir Arkandan Gelecek dizisini de satın aldı Şilililer. Ve orada Şili'de İstanbul Limanı adıyla gösterilecek, Mega TV'de Puerto İstanbul ismiyle gösterilecek bu dizi, Bir Şehir Arkandan Gelecek, Kerem Bürsin'in dizisi. Bununla yetinmediler. Sen Çal Kapımı dizisini de satın aldılar. Hadi bakalım. Şimdi Mega TV anket yapıyor seyirciler arasında. Sen Çal Kapımı mı önce gösterilsin, gösterelim, Bu Şehir Arkandan Gelecek İstanbul Limanı, Puerto İstanbul'u mu önce gösterelim diye yıkılıyor. Şili yıkılıyor. Ve Twitter'da da Şili'de bu konu tartışılıyor. Kerem Bursin, Hande Erçel mi gösterilsin Güneşi Beklerken'den sonra, yoksa boksörü canlandırdığımı gösterilsin? Kerem Bursin ne olacak? Kerem Bursin ile Hande Erçel'in de bir süre daha aynı projede yer almayacaklarını biliyoruz. Bunu bizzat Kerem Bursin de kendisi bir röportajında söyledi. Zaten dizi yeni bitmişken yani aynı oyuncular tekrar halkın karşısına çıkması, seyircinin karşısına çıkması risk tutmayabilir. Kerem Bürsin ile Hande Erçel'in şu anda oynayacakları bir dizi ki muhtemelen o da yapımcılar romantik komedi olmasını isteyeceklerdir. Öyle bir projenin tutmayabilir. Bunu Kerem Bursin bizzat kendisi söyledi. Araya bir süre koymak lazım dedi. O arada da, o sürede de Hande Erçel de Kerem Bursin de iş yapacaklar tabii. İş yapacaklar ki kariyerleri daha da yükselsin, daha da ilerlesinler.
Kerem'e Farah yakışır diyor Esra Çetinkaya 3 Sarı. Kerem'e Farah yakışır diyor. Kerem'e herkes yakışır güzel kardeşim. Kerem Bürsin'e oyuncu olarak her partner yakışır. Kerem herkesi taşır. Bugüne kadar herkesi taşıdı sette. Kamera karşısında Kerem kendisini yüceltirken partner arkadaşını da yüceltir. Kerem Bürsin öyle bir karakter ve öyle bir oyuncu. Asla kıskançlık denen bir şey yok. Biz neler gördük neler. Kimler kimleri, hangi başrol oyuncuları birbirini ezmeye kalktı. Onun rolünü küçültmeye kalktı. Onun oyunculuğunu göstermemeye kalktı. Kimler kimler, Yeşilçam'ın çok ünlüleri, Türk sinemasının çok ünlüleri, dizi oyuncuları. Şu anda da hala dizilerde başrol oynayan oyuncular. Neler, ne kıskançlar ama Kerem Bürsin asla öyle birisi değil. Onun için Kerem Bürsin'le kim oynarsa şanslı. Fakat şu anda Kerem Bürsin'le Hande Erçel'in aynı dizide, aynı projede oynamaları zor. Can Yaman'la ne kadar yakışırlar ya da aralarında bir bağ nasıl olur bilemiyorum diyor Sude. Sude mi Sade mi? Sude. Buse Tekin, Hande ve Can yakışmaz bence diyor. Benim fikrim oyuncu olarak yani kamera vizörden görüntü olarak ve oyuncu olarak, oyun olarak Can Yaman'la Can Yaman'la Hande Erçel'in seyirciye hoş görüneceği oyun olarak, oyuncu olarak. Ancak yani asla asla Kerem karakterinde bir kişi olamaz. Bir başka oyuncu, Hande Erçel'in oynayacağı bir başka oyuncu asla Kerem Bürsin'in yerini tutamaz. Kerem Bürsin hem insan olarak hem oyuncu olarak Hande Erçel'e çok yakın gelen, çok iyi gelen, her anlamda iyi gelen bir isim. Yani Kerem Bürsin'i setlerde çok arar bir kere Hande Erçel. Fakat Hande Erçel de profesyonel, yürür gider. Bir de böyle bir şey var. Yani yürür gider, önüne bakar. Bugüne kadar Kerem'le mi geldi buraya? Bir de o var. Kerem'in partneri kim olacak? Kerem'in partneri için alternatifler var. Kerem şuna karar vermek zorunda. Sinema filmiyle mi başlayayım, diziyle mi başlayayım? Kerem Bürsin'e İspanya'dan da proje teklifleri var. Kerem Bürsin'in kendi sinema projesi de var. Ve o sinema projesinde Hande de başrolde. Kerem'le Hande o sinema projesinde başrolde. Sinema olursa buna karar vermeleri lazım. Kerem'le Hande oynarken aralarındaki duygu bize geçmişti diyor. Kerem Hande Burcu Biricik olsun diyor. Kerem Bürsin'in partneri Burcu Biricik olsun diyor. Şunu tekrar altını çizeyim değerli arkadaşlar. Kerem Bürsin öyle bir oyuncu ki partneri kim olursa olsun Kerem Bürsin hem partnerini yüceltir hem yapımı yüceltir. Hande Hande Erçel'le Can Yaman olursa bence fanlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin fanları bence Can Yaman fanlarıyla fena kapışır diye düşünüyorum. Ben Hande Erçel ile Can Yaman'ın oyun olarak ortaya güzel bir şey çıkaracaklarını ancak bundan fanların çok hoşnut olmayacağını düşünüyorum. Ve yurt dışında büyük ses getirse de bu projenin Türkiye içinde çok fazla, inanın bana, benim görüşüm bu, çok fazla başarılı olma şansı yok bu projenin ama yurt dışında beğenilir. Canlı olursa Kerem'i unutsun diyor. Neden öyle dedin? Asla Can Hande olmaz diyor. Neden öyle diyorsunuz peki? Bu görüşlerinizin nedenini de yazın. Can'la Hande Erçel kimyası tutar mı? Birbirlerinden oyuncu olarak, partner olarak birbirleriyle alışveriş yapabilirler mi? Alver çok önemli. Birbirlerine yardımcı olmaları, destek olmaları, birbirlerini anlamaları, diyaloglarda uyum içinde olmaları, rolleri oynarken birbirlerine destek olmaları, bu çok önemli. Çok önemli. İlla oyuncuların başarılı olması için aralarında bir gönül bağı olması gerekmiyor. Ama ikisinin arkadaşlığı, uyumluğu, başrol arkadaşlığı anlamında söylüyorum. Birbirlerine yardımcı olmaları da çok önemli. Ben o Can Yaman'ın partnerleriyle bugüne kadar çok uyum içinde olduğunu görmedim. Bazılarıyla mahkemelik de oldu, sorun da oldu. Bir tanesine mahkemelik de oldu, sorun da oldu. Kerem Serenay'la partner olsun diyor. Sen deli misin ya? Olur mu öyle şey? Kerem Serenay'la partner niye olsun? Bir dizileri olsun ikisinin ya. Kerem'le Hande'nin bir dizisi olsun diyor. Kerem Bursin Can Yaman'ı kıskanır mı? Soru bu. Benim bir fikrim var bu konuda. Sizin fikrinizi bilmiyorum. Hande ile Can Yaman aynı projede olursa Kerem Bürsin Can Yaman'ı kıskanır mı? Asla. Asla. Benim fikrim asla kıskanmaz. Kerem Bürsin işine bakar. Zaten bunu da bir iş olarak görür. Profesyonel bir insan. Bence Kerem Bürsin asla asla öyle bir duygu içinde olmaz. Kerem kimseyi kıskanmaz diyor. Seninki nokta olsun. Bu videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eksik olmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğen yapın. Abone değilseniz de aşk olsun derim. Abone olun, olur mu? Sevgiyle.